Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salatu selam, tahiyyatül ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Rabbimiz Teala ve Tebareke bizlere hakkı konuşmayı, sizlere hakkı işitmeyi ve hepimize de hakka tabi olmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak batıldan, yanlıştan, dalaletten, her türlü Rabbimizin rızasına muhalif olacak fikirlerden, görüşlerden, düşüncelerden, konuşmalardan, amellerden bizleri muhafaza eylesin. Rızasınca bir hayat yaşamaya ve iman ve şehadet üzere teslimi ruh etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, bugün okuyacağımız ayeti kerime Mâide Sûresi 92. ayeti kerime. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamaya, anlatmaya ve yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve ati'ullaha ve ati'ur rasule vahderu fe in tevelleytum fe'lemu ennema ala rasulinel belagul mubin. Sadakallahul azim. Ve ati'ullah, Allah'a itaat edin. Ve ati'ur rasul, peygambere, ona da itaat edin. Vahderu, Allah ve Resulüne muhalefet etmekten, Allah ve Resulünü bu manada incitmekten sakının. Fe in tevelleytum, şayet yüz çevirirseniz, fe'lemû, bilin ki ennema alâ rasûlinel belâgul mubîn, bizim Resulümüze apaçık tebliğdir. Yani onun görevi, vazifesi anlatmaktır, tebliğ etmektir, açıklamaktır. Bundan sonra gerisi size kalmış. İster dinlersiniz, ister dinlemezsiniz. Yüz çevirirseniz, yani bundan peygambere bir eksiklik, bir noksan, bir kusur olmaz.
Diyelim ayet-i kerimeye acizane böyle kırık mana vermiş olalım. Şimdi bu ayet-i kerime üzerinde biraz konuşalım. Zira Rabbimiz Allah'a ve Resulüne itaat etmekten bahsediyor. Allah'a itaat edin. Allah'a itaat etmekten ne anlamak lazım? Resul'e itaat etmekten ne anlamak lazım? Onları şöyle biraz anlamaya gayret edelim. Allah'a itaat etmek için önce Mevla Teala'yı tanımak lazım. Hani Mevla bana itaat edin diyor ya, sen kimsin ya Rab? Önce tanımak lazım. İnsan tanımadığı bir Rabbe itaat eder mi? Önce Allah Azze ve Celle tanınacak. Bugün insanlar Allah'ı tanımadıkları içindir ki itaat etmiyorlar, isyan ediyorlar. Hani ayette Mevla buyuruyor ya, Ya eyyühen nas, ya eyyühel insan, ey insan, ma garreke bi rabbikel kerim. Kerim olan Rabbinden seni alıkoyan, seni Rabbine düşman eden, bu kadar kerem sahibi bir Rabbin, Allah seni yokluktan varlık alemine çıkarttı. Öyle mi? Şöyle bir düşünelim şimdi. Mevla Teala ne kadar kerem sahibi, ne kadar iyilikleri var üzerimizde. Ey insan diyor Mevla. Seni Rabbinden alıkoyan, Rabbine karşı seni düşmanca tavırlar içerisine sevk eden, ya haşa thümme haşa, Allah ile probleminiz nedir? Bizim anlayacağımız tabirle. Allah ne etti size? Mevla'ya karşı bu düşmanlığınızın gerekçesi ne? Niye Allah'a karşı savaş açmışsınız? Niye Allah'a karşı bu manada bu kadar düşmanlık, bu kadar nefret, bu kadar kin, İslam'a, Kur'an'a, Allah'a ait olan ne varsa, Allah'tan gelen her şeye ya bu kadar tepki, bu kadar efendim mesafe, bu kadar kin, yani nedir size Rabbinize karşı bu kadar dolduran ya? Size bu kadar iyilikleri geçmiş bir Rabbe karşı bu düşmanlığın gerekçesi, sebebi ne? İnsanlar Rablerini tanımıyorlar. Eğer Allah Teala'yı tanıma imkanı, fırsatı olsa, yani insan Rabbini tanımak için gayret etseydi, Allah Teala'yı tanıyınca, bak Mevla'yı tanımak bize ne kazandıracaktı? Allah'ı tanıdıkça sevecektik.
Mevla'yı sevdikçe ona yaklaşacaktık. Ona yaklaşmak için gayret edecektik. Allah'ı tanıdıkça Allah'tan korkacaktık. Allah'ı tanıdıkça onun rahmetinden, merhametinden ümidimizi artıracak. Allah'ı tanıdıkça onun mekrinden, yani imtihanından, azabına, gazabına düçar olmaktan korkacaktık. Bugün ne Allah'tan korkumuz var, ne Allah'a karşı muhabbetimiz var, ne Allah'a yaklaşmak gibi bir gayretimiz, bir derdimiz yoksa demek ki Allah Teala'yı hakkıyla tanımıyoruz. Eğer Allah'ı tanıma durumu olsaydı, Allah'ı tanıyan insanların hayatına bir bakın. Allah Teala'yı tanıyan insanların hayatı nasıl değişiyor? Biz Allah'a iman ettiğimizi iddia ettiğimiz halde bizim hayatımız değişmiyorsa biz Allah'ı tanımıyoruz. Allah Teala'yı hani tanıdıkça severiz dedik ya, Mevla Teala'yı sevmekle alakalı da denilir ki sevgi dört türlüdür, dört aşamalıdır. Yani sevgi dört katlı bir bina gibidir, öyle kabul edin. Allah sevgisi, bu imanın olmazsa olmazıdır. Allah Teala'yı sevmek. Zira Mevla Kur'an'da وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenler en çok Allah'ı severler. Allah'ı tanımak en çok onu sevmeyi beraberinde getirir. Eğer biz bugün en çok Allah'ı sevemiyorsak, Allah'tan çok sevdiklerimiz, değer verdiklerimiz, kıymet verdiklerimiz, memnun etmek için gayret ettiklerimiz varsa, demek ki bizim bir iman problemimiz var. Zira iman edenler en çok Allah'ı severler diyor Mevla. Bu imanın olmazsa olmazıdır Allah'ı sevmek. Peygamberi sevmek, o da Allah'ın hakkıdır. Çünkü Mevla Kur'an'da diyor ki, Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Allah'ı seviyorsanız peygamberi sevecek, peygambere uyacaksınız. Yani Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir? Peygamberi sevmektir. Allah'ın emridir. Peygamberimi sevin diyor Mevla Teala. Üçüncü aşama sahabe-i kiramı sevmek. Sahabeyi sevmek de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti üzerindeki hakkıdır. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mevla ayeti kerimede ne buyuruyor? Kulla es'elüküm aleyhi ecra illel meveddete fil kurba. Habibim de ki ben sizden yaptığım bu peygamberlik görevi karşılığında bir ücret istemiyorum de. Yani ben bir peygamber olarak bak 40 yaşından sonra 63 yaşına kadar şu dünyada dünyayı kendisine tabiri caizse insanlar zehir ettiler.
Efendimiz onca sıkıntılara göğüs gerdi, onca şeyler yaşadı. Karşılığında sizden bir şey istemiyorum diyor bak. Ama sizden bir şey istiyorum diyor ayetin devamında. İlla de ki sizden tek bir şey istiyorum. Ne? El meveddete fil kurba, yakınlarıma karşı sevmenizi istiyorum diyor. Allah Azze ve Celle Efendimiz'e söyletiyor bak. Peygamberin bizden istediği, sizden bir şey istemiyorum diyor ya, bir ücret, bir dünyalık. Ama sizden sahabemi, ehli beytimi, bana yakın olanları sevmenizi istiyorum. Dolayısıyla sahabeyi sevmek Efendimizin bu ümmet üzerindeki hakkıdır. Dördüncü sevgi Müslümanların birbirlerini sevmeleridir. Onun hakkında da Mevla Kur'an'da ne diyor? İnnemel mu'minune ihve. Müminler kardeştir. Şimdi tersinden şöyle Rabia yapacak olursak, dört katlı bir bina dedik ya sevgiye. Müslümanlar birbirlerini sevecekler, sahabeyi sevecekler, peygamberi sevecekler, Allah'ı sevecekler. Allah sevgisi zirve, en üstte. Ama Allah sevgisine, zirveye ulaşmak için önce birinci kattan başlamak lazım. Şimdi biz Allah'ı niye hakkıyla sevemiyoruz, anlatabiliyor muyum? Çünkü biz birbirimizi sevmiyoruz Müslümanlar olarak. Önce birbirinizi sevin diyor. Yani sevgiye önce kendi içinizde, kendi aranızda başlayın. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu ifadesini ne zaman anlayacak bugün Müslümanlar? İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Ey ümmeti Muhammed! Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Arap olmayanıyla, yeryüzü Müslümanları birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Birbirinizi sevmedikçe de Allah sevgisine ulaşamazsınız. Onun için bugün ümmeti Muhammed olarak işimiz gücümüz bozuk para harcar gibi birbirimizi harcıyoruz. Ümmeti Muhammed olarak birbirimizin kuyusunu kazmakla meşgulüz. Kürt Türk'ten nefret ediyor, Türk Kürt'ten nefret ediyor. Hep beraber Araplara karşı bir düşmanlık, Arapların bize karşı bir düşmanlığı. Allah muhafaza. Biz bu haldeyken daha birbirimizi sevmeden Allah sevgisine ulaşmamız mümkün değil. Önce birbirimizi seveceğiz. Yeryüzü Müslümanları. Biz birbirimizi sevseydik şayet, ümmeti Muhammed, dünyanın ne tarafında olursa olsun Müslümanlar benim kardeşimdir. Bu şuurda olabilseydik, Arakan'daki Müslüman ağlarken ben burada gülemezdim.
Doğu Türkistan'daki benim Müslüman bacıma, kız kardeşime Çin kafiri zulmederken, namusuna tasallut ederken, kocalarından zorla kopartılırken, kendilerinden olanlara Müslüman kadınlar zorla nikah yaptırılırken ben burada rahat edemezdim. Eğer biz ümmet olsaydık, kardeş olsaydık, birbirimizi sevebilseydik. Uzatabilirsiniz. Suriye bu haldeyken, Filistin bu haldeyken, dünya Müslümanları bu haldeyken biz keyif peşinde koşamazdık, yaşayamazdık. Ondan sonra sahabeyi sevmek dedik ya, sahabeyi sevmeden peygamber sevgisi elde edilmez. Çünkü sahabe peygamberle bizim aramızdaki köprü nesildir, köprü. Köprü olmadan karşıya geçemeyeceğin gibi sahabe köprüsünü yıktın mı peygambere ulaşamazsın. Ama bugün bizim yaptığımız sahabeyi toptan reddediyoruz. Sahabeyi inkar ediyoruz. Kur'an'dan başka kaynak kabul etmiyoruz. Allah muhafaza. Dolayısıyla peygamber sevgisi elde edilmeden de Allah Teala'nın sevgisi elde edilmeyecektir ve selam. Allah'ı sevmedikçe de Allah'a itaat etmeyecek insanlar ki bugün etmedikleri gibi. Allah Teala'ya itaat etmekle alakalı ulema buyuruyor ki, hani Mevla diyor ya Allah'a itaat edin. Bir insan ben Allah'a itaat ediyorum diyebilmesi için şu beş şey olması lazım. Şu beş şey olmadan bir Müslümanın ben Allah'a itaat ediyorum demesi kusura bakmayın havacıvadır. Nedir o şartlar? Bir, Allah'a itaat ediyorum diyen Müslüman azalarını Allah'a teslim etmek zorunda. Ben Allah'a itaat eden bir Müslümanım. Nereden anlaşılacak? Azaların, organların Allah'a teslim olmuşsa evet sen Allah'a itaat eden bir Müslümansın. Birinci merhalede. Yani gözlerin Allah'a teslim olacak. Elin ayağın Allah'a teslim olacak. Dilin, dudağın, ağzın, kulağın Allah'a teslim olacak. Yani Allah sana nere bak demişse oraya bakacaksın. Allah sana nasıl konuş demişse öyle konuşacaksın. Allah sana neleri dinle demişse onları dinleyeceksin. Ellerinle nereye uzanabilirsin, nelere dokunmayacaksın dediyse, ayaklarınla nereye gidebilirsin, nereye gidemezsin. Yani Allah'a itaat etmenin emaresi, alameti vücut azaların Allah'a teslim olacak. Bu bir. İki, Allah'a itaat etmenin ikinci şartı, malınızı da Allah'a teslim edeceksiniz der ulema. Mal var ya mal, ha dünyalık imtihan vesilesi olan o mal, onu da Allah'a teslim edeceksiniz. Mal Allah'a nasıl teslim edilir? İki şekilde. Kazanırken, harcarken. Yani malı nasıl kazanacak olduğunuzu Allah'ın takdir ettiği şekilde malı kazanmaya çalışacaksınız. Kazanırken helale harama dikkat edecek. Kazandıklarınızı da nasıl harcayacaksınız? Allah nasıl harcamanızı emrettiyse öyle harcayacaksınız. Dolayısıyla bir Müslüman malını Allah'a teslim etmedikçe ben Allah'a itaat ediyorum demesi boş bir laftan ibarettir. Malını Allah'a teslim etmek. Sahabenin hayatına şöyle bir bakın. Mallarını Allah'a nasıl teslim etmişler? Mallarını Allah ile aralarına engel koymamışlar. Allah ile aralarına girmesine müsaade etmemişler. Mallarını ahiret sermayesi yapmak adına mallarını binek yaptılar. O binekle ahirete yolculuk ettiler. Geçmiş büyüklerin, selefi salihinin, Sadat'ın hayatına baktığınızda hep böyle. Misal olsun diye İbn Ömer radıyallahu anh için denilir ki, sahip olduğu malından şöyle baktığında hoşuna giden, ya ne kadar da güzel işte, telefon ne güzel, araba ne güzel, misal olsun diye söylüyorum. Kendine ait malını şöyle bakıp da beğendiğinde, hoşuna gittiğinde, ne kadar güzelmiş dediğinde artık bunu Allah yolunda vermem lazım. Çünkü Mevla ayette diyor ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiklerinizi Allah yolunda infak etmedikçe gerçek manada bir takva sahibi olamazsınız Allah diyor. Sevdiklerinizden vereceksiniz Allah diyor. İbni Ömer radıyallahu anhuma bak bu ayeti ne kadar güzel anlamış. Hani biz de bir şeyler veriyoruz ama sevdiklerimizden veriyor muyuz? Şöyle cüzdanını açtığın zaman 10'luk var, 20'lik var, 50'lik var, 100'lük var, 200'lük var. En çok hangisini seviyorsun? Sen hangisini veriyorsun? Bak Allah diyor ki sevdiklerinizden vermedikçe bir sahibi olamazsınız. Verdiğinizde içiniz yanacak. Elin titreyecek icabında. 10 lira 5 lira herkes verir ama 200'ü vermem işte ancak Allah için sevenlerin yapacak olduğu şeydir ya. İbn Ömer de öyle yapıyor. Sevdiğini veriyor. Bir gün diyor hizmetlisiyle beraber çölde devesinin gölgesinde oturmuşlar. Bir çöl düşünün. Gölgesinde duracağınız hiçbir yer yok. Her taraf açık. Güneş 60 derece.
Kumun üzerinde, devenin gölgesindesin. Deve ne kadar güzel görünür insana. İbn Ömer şöyle deveye baktı. Ne kadar da güzel deve. Yanındaki hizmetlisine diyor, öyle değil mi? Hizmetlisi onun ahlakını bildiği için cevap vermiyor ona. İkinci defa soruyor. Ya desene diyor, deve ne kadar güzel, öyle değil mi? Yine cevap vermiyor. Niye? Evet hakikaten güzel dese biliyor verecek onu diye. Çölde deve verildi mi? Devesiz çölde ne yapacak? Üçtür aynı soruyu sorunca hizmetli diyecek ki efendim bu soruyu diyor Medine'ye gittiğimizde cevaplasam olmaz mı? Yani oraya kadar bu deve en azından bizde kalsın. Abdullah gülüyor, yok yok diyor, sen de biliyorsun bu deve gerçekten güzel, bunu vermek lazım diyor. Önüne çıkan ilk gördüğüne deveyi infak ediyor. Malı Allah'a teslim etmek nasıl olur anlıyor muyuz? Öyle bizim dünyamızda bunların çok karşılığı yok. Bunlar bizim için ütopya, masal, hikaye. Bugünün dünyasında böyle efendim çölün ortasında adamın devesi olacak da devesini Allah için infak edecek. Hiç duydunuz mu arabasını birine infak eden bir Müslüman, bir zengin? Ha 10 bin, 20 bin, 50 bin veren duydum. Ama 50 bin verdiği yerde 500 bin, 1 milyon serveti var da verdi. Ya benim için 50 lirayı vermek neyse onun için 50 bini vermek o. Ebu Talha radıyallahu anh için denilir ki bir gün diyor şöyle hurma bahçesine gitmiş. Vakit girmiş, namaz kılıyor. Namaz kılarken şöyle gözü bir an insan nihayetinde sahabe bu ama şöyle gözünü kaldırmış da hurmalara bir bakmış, aman Allah'ım böyle dallar neredeyse yere alıyor yani. O kadar hoşuna gitmiş ki hurmalar, namazı kıldıktan sonra koşar adım Efendimizin huzuruna geldi. Ya Resulallah, Medine'nin falan yerinde benim bir hurma bahçem var ya. Evet dedi, artık yok. Nasıl yok? Allah yolunda infak ettim dedi. Niye? Namaz kılarken dedi gözüm o hurmalıklara gidince namazda beni meşgul etti, Allah ile arama girdim. Allah ile arama girecek bağ bahçeyi ne yapayım ben ya Resulallah? Allah ile arama girecek bahçe de olsa, ev de olsa, araba da olsa istemem diyen bir anlayışı koy bir kenara. Şimdi bizim namazda bir cemaatim vardı vaktiyle, efendim inşaat işiyle meşgul olurdu. Dedi ki hocam ben namaz kılarken hiç şaşırmam. Hani 4 rekatlı bir namazı 3 mü kıldım, 5 mi kıldım? Nasıl beceriyorsun? Dedi hocam malum inşaat işi yaptığımız için her bir katı dedi bir rekatta döküyorum. Yani bir rekatta bir kat döküyorum. İkinci rekatta 2 katı döküyorum. 4 katı tamamlayınca anlıyorum 4 rekat kıldım diye. Bizim namazlarımız böyle, sahabenin namazı böyle. Malını Allah'a teslim etmedikçe Allah'a itaatten söz edemeyiz. Üçüncüsü, Kalbini Allah'a teslim etmedikçe Allah'a itaatten bahsedilmez. Hani konu Allah'a itaat ya, kalplerinizi Allah'a teslim edeceksiniz. Ne demek? Bu kalbe girene ve çıkana dikkat edeceksiniz. Bu kalp Allah'ın razı olduğu şekilde atacak. Bu kalp Allah'ın razı olduklarını içine alacak. Bu kalp Allah'ın razı olmadıklarını dışarı atacak. Kalp Allah'a teslim olacak. Kalbe Allah hükmedecek. Bu kalbe kimin sevgisi girecek, kim sevilecek, kim bu kalpte yer edinecek, kim bu kalpte olmayacak, buna Allah karar verecek ve sen Allah adına sevdiklerini Allah için, kızdıklarını Allah için kızmadıkça Efendimizin ifadesi, imanınız kemale ermiş olmaz. Dördüncü madde, daha anlatacaklarımız var, vakit oldu. Ulema buyuruyor ki bir diğer olması gereken, Allah'a teslim etmeniz gereken, aksi halde itaatten bahsedilmez, ahlakınızı da Allah'a teslim edeceksiniz diyor. Ahlak. Hani Efendimiz diyor ya, tehallaku bi ahlakillah. Ahlakınız Allah'ın ahlakı olsun. Allah'ın ahlakı ile ahlaklanın. Yani Allah size nasıl bir ahlaka sahip olmanızı emretti, istediyse o ahlaka bürüneceksiniz. Allah nasıl istiyor? Mevla istiyor ki kullarım doğru olsunlar. Kullarım dürüst olsunlar. Kullarım ahlaklı olsunlar, edepli olsunlar, sabırlı olsunlar, hoşgörülü olsunlar, merhametli olsunlar, şecaatli olsunlar, efendim cömert olsunlar vesaire vesaire. Ahlakınız Allah'ın sizden istediği ahlak olsun. Yani size bakan insanlar sizde Allah'ı görsünler. Size bakan insanlar sizin o güzel ahlakınız karşısında şapka çıkarsınlar tabiri caizse. Nerede şimdi öyle güzel ahlaklı, bakıldığında Allah hatıra gelen, hani dostun hayırlısı kimdir diye sorulduğunda büyüklerin cevabı en hayırlı dost kimdir? Baktığınızda size Allah'ı hatırlatıyorsa dediler ya. Müslüman bakıldığında Allah hatıra getiren insandır. Yani sana bakan insan sende Allah'ı görmesi lazım. Beşincisini de söyleyelim. O da otoriteyi Allah'a teslim etmedikçe Allah'a itaatten bahsedilmez. Otorite ne demek? Yani benim hayatımın uzunluğuna da hayatımın genişliğine de ancak Allah hükmeder demektir. Hayatın uzunluğuyla hayatın derinliği, genişliği ne demek?
Hayatın uzunluğu demek doğum ile ölüm arasında. Çocukluğuna da Allah karışır, gençliğine de Allah karışır, ihtiyarlığına da Allah karışır. Yani doğum ile ölüm arasına Allah'ın karışmadığı bir dönem bana söyleyebilir misiniz? Yani gençlere Allah karışmaz. Gençler gençliğini yaşasınlar. Onlar istedikleri gibi yaşayabilirler. Yaşlıya Allah karışır. Haşa. Benim çocukluğuma da Allah hükmeder, gençliğime de Allah hükmeder, ihtiyarlığıma da Allah hükmeder. Otoriteyi Allah'a teslim etmek, hayatın uzunluğunda Allah'ı müdahil kılmak. Peki hayatın genişliğinden maksat nedir? Benim evimin içinde de Allah'ın dediği olur, sokağımda da Allah'ın dediği olur, ticaretimde de Allah'ın dediği olur, eğitimimde de Allah'ın dediği olur, siyasetimde de Allah'ın dediği olur. Allah'ın karışmadığı bir alan var mı? Evin içine karışacak, caminin içine karışacak, sokağa karışacak, ticarete karışacak, siyasete karışacak. Eğer bir alana, bir yere Allah'ı karıştırmıyorsan Allah'a itaatten bahsedilmez. Ya hoca evin içine tamam Allah karışsın. Hadi caminin içine Allah karışsın. Ticarete, siyasete, dünya işlerine oralara Allah karıştırmasın zihniyetine sahip olan insanlar Allah'a itaat eden insanlar olamazlar. Allah'a itaat etmek demek hayatınızın her alanına Allah hükmedecek demektir. O zaman şöyle Allah'a itaatten bahsediyoruz ya, bir oturup düşünelim, konuşalım, kendimizi sorgulayalım. Allah bizim hayatımızın ne kadarına müdahil? Allah bizim hayatımızın ne kadarına hükmediyor? Biz hayatımızda ne kadar Allah'a yer veriyoruz? Hayatında Allah'a ne kadar yer veriyorsan o kadar Müslümansın. Allah bize bu manada kendisine hakkıyla teslim olan, hayatımızın tamamında Allah hüküm sahibidir, imanına, şuuruna sahip olmayı nasip eylesin diyelim. İkinci mesele, Allah'a itaat, Resulüme de itaat edin Mevla diyor. Peygambere itaat. Peygambere itaatten ne anlayacağız? Peygambere itaat etmek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önce tanımak lazım. Tanımadığın peygambere nasıl itaat edeceksin? Peygamberi tanımak bizim olmazsa olmaz önceliğimiz olacak. Peygamberine yabancı, peygamberini tanımayan bir ümmet olur mu? Ama maalesef bugün ümmeti Muhammed peygamberi tanımıyoruz.
Yani babasının adı Abdullah, anasının adı Amine ile geçiştirdiğimiz bir peygamber bilgisiyle peygamberi tanıdığımızı iddia edemeyiz. Peygamberin 23 senelik hayatı bizim için kendi hayatımızı bildiğimizden daha öncelikli ve önemli olması icap eder. Efendimizin hayatını bildik, yetmez. Efendimiz ne diyor bak? Beni sevmedikçe iman etmiş olmazsınız diyor. Hem nasıl sevgi? Ananızdan, babanızdan, eşinizden, çocuğunuzdan, dünya ve içindeki her şeyden daha çok beni sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Önce peygamberi tanıyacak, sonra peygamberi sevecek, sonra o peygamberin yolunda, izinde yürüyecek, ona itaat edeceğiz. Efendimizin yolunda, izinde yürümeyi, hani bugün ona sünnet diyoruz ya, sünneti de yanlış anlıyoruz maalesef. Bitiriyorum. Sünnetten anlaşılan nedir? Bugün sünnet dendiği zaman şöyle elinize kalem kağıt versek, çıkarken sünnetten anladığınız nedir diye yazın desek, 3 aşağı 5 yukarı şu cemaatin %90'ı yazacak olduğunuz şey, sünnet derken aklınıza gelen şey nedir? Ya sarık diyeceksiniz, ya sakal diyeceksiniz, ya misvak kullanmak diyeceksiniz, ya suyu oturarak içmek diyeceksiniz, ya yemeğin sonunda tabağı sünnetlemek diyeceksiniz. Sünnet derken aklımıza gelen bu. Oysa sünnetin tanımı nedir biliyor musunuz? Sünnetin tanımı yol demek, yol. Peygamberin hayatının tamamı bizim için sünnettir. Efendimiz nasıl bir hayat yaşadı? Onun hayat tarzı bizim için sünnet olacak. Dolayısıyla son cümle, babanın da, kocanın da, devlet başkanının da, ticaret yapan tüccarın da hayatında peygambere ait iz olması lazım. O peygamber herkesin hayatına dokunmuş. Bir baba nasıl olması, bir koca nasıl olması, bir devlet başkanı nasıl olması, işte bu görevleri icra eden hayatın tamamında peygamber rol model olursa peygambere uydun, sünnetine uydun, ona itaat ettin diyebilirsin. Rabbim bize böyle itaati nasip eylesin diyelim. Rıza Fatiha.